Şampiyonların tercihi Tonguç Dershane sunar. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yine harika güzel bir yayınla karşınızdayız. Osman Hocam ve Çağla Hocam geldiler. Bugünün bir ritüeli olarak Sevgililer Gününüzü kutluyorum hocam.
Thanks.
Sevgililer Gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Fakat bize daha güzel bir gün olduğunu Çağla Hoca söyleyecek. Hocam bugün dünya ne günü?
Dönme dolap günü.
Dünya Dönme Dolap Günü'nü kutluyoruz.
Ya o ne arkadaşlar? Dünya Dönme Dolap Günü diye bir gün mü olur ya?
Bence Sevgililer Günü'nden iyidir.
Hocam bence de iyidir.
Bence gayet iyidir.
O zaman abi herkes kafasına göre bir şey, kim karar veriyor buna?
Sevgilisi olmayanlar.
Birileri veriyor hocam. Evet.
O zaman ben de abi bugün 14 Şubat Dünya Tonguç Cup Günü ilan ediyorum. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Oo!
Hadi eğlenin.
Günlerin en büyüğü oldu. Günlerin en büyüğü oldu.
Devam abi.
Hemen aramızda kimler var bakıyorum. Ondan sonra bugünün konusuna ve sizden gelen yorumları cevaplamaya başlayacağız. Jenny 345, Onur Özmen lütfen adımı okuyun demiş. Neva aramızda, Yahya aramızda, onun dışında Arda Güler futbol aramızda, Duru Arda
Aa, Arda Güler.
Bravo Arda.
Güler selamlar.
Başarılar Arda.
Selam Arda Güler.
Başarılar.
Bizi izliyor olman bizi çok mutlu etti gerçekten. Buradan bütün Real Madrid'e selamlarımızı iletiyoruz. Ahmet Açıkgöz, hocam Ahmet deyin demiş. Ahsen, Ela, Kraliçe, Muhammed Yırgal, İkra, Aynur Parlak. Hepinize merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Tonguç Cup'ta biliyorsunuz 3. sezonumuz başladı. İsterseniz onunla başlayalım. Bu haftanın birinci takımından bahsedelim. Kim oldu biliyor musunuz? Bu haftanın galibi Bilge Baykuşlar oldu. Bravo. Hocam yine bütün havasıyla Bilge Baykuşlar'ın koçu olarak kutlamasını gerçekleştirdi.
Çok büyük farklar yok yani, onu da belirtmek isterim ben.
Çok küçük bir fark var. Evet, 3000 sayılık bir fark var.
Hocam.
Peki takımının yıldızları kimler? İlk 11'imizi bir duyalım Osman hocamdan. Buyurun hocam.
Aysima, Mina, Bade, Adnan, Hiranur, Azra, Melisa, Buğlem, Mehmet Kaan, Zeynep, Mehmet Emin, Enes Cihangir. Hepiniz adamsınız ve tabii ki tüm Bilge Bakışlara buradan selam olsun.
Bizler de selamlarımızı ve tebriklerimizi gönderiyoruz.
Hepiniz adamsınız.
Tabii ki diğer takımı Hızlı Çitaları da duymak isteriz.
Evet, hızlı çıtalar duyalım. Fatma, Sibel, Fatma Güzin, Aras, Umut, Aras, Kerem, Firdevs, Hüseyin, Muhammed. Tebrik ediyorum arkadaşlar.
Bravo arkadaşlar, pes etmeyin. Henüz ilk haftadayız. 3. sezonun ilk haftası.
Evet ve fark çok az.
Çok çalışın, puanları toplayın. Tabii ki nasıl toplayacaksınız? Ödevlerinizi yaparak, deneme sınavlarına girerek, videoları izleyerek ve sezonun sonunda büyük ödüller kazanma şansını yakalayacaksınız.
Ödev, deneme.
Bunu da unutmayın. Canlı chat'teki tüm arkadaşlarımıza videoya like atmasını hatırlatıyorum. Yoksa burada durdururum vallahi yayını söyleyeyim.
Tak diye böyle duruyormuşuz.
Tak diye dururuz. Şu şekilde kalırız.
Donma taklidi yapmayalım mı?
Donmata hadi 3, 2, 1.
Hadi.
Teşekkür ediyoruz. Saygı duruşu gibi oldu bugüne özel. Peki. Asıl artık makarayı kukarayı bırakıp günün konusuna geçelim. İkinci dönem nasıl bir çalışma programı hazırlamamız lazım? Nasıl çalışmamız lazım? Çağla Hocam bize anlatsın bakalım.
Tabii.
Öncelikle birinci dönemdeki eksiklerinizin var olduğunu biliyorum ve bu gayet de normal, yani her şeyi dört dörtlük yapamayız elbet. O yüzden de sizden ricam şöyle bir bakın birinci dönem konularına. Ne neyi acaba tamamlayabilir? Yani çünkü ikinci dönemdeki bazı konular için arkadaşlar ilk dönemdeki konuları iyi bilmek lazım. Onları önceliklendirip onları çalışıp buna göre yazılılara daha böyle odaklanarak ilerleyebilirsiniz. Çünkü siz 8. sınıf öğrencisi değilsiniz. Böyle harıl harıl test çözmenize gerek yok. Böyle yazılıya yönelik çalışırsanız bence çok güzel bir ikinci dönem olur.
Sizce ikinci dönem nasıl verimli geçirilebilir hocam?
Ben ikinci dönem arkadaşlarımızın şuna çok dikkat etmesi gerektiğini düşünüyorum.
Paçalı hocam.
Arkadaşlar artık bir belli noktalarda yani kendimizi toparlamaya ihtiyacımız var. İkinci dönemin iyi geçmesini isteyen arkadaşlarımızın büyük bir çoğunluğu birinci döneme gereken önemi vermeyenler zaten. Bu yüzden pişmansanız demek ki ikinci dönem daha planlı olmak durumundasınız. Haftada en az 5 gün neler yapacağınızı önceden belirlediğiniz bir program dahilinde çalışmanız gerekiyor. Günde 2 derse şöyle 40'ar dakika çalıştığınız zaman bence tadından bile yenmez.
Tunahan demiş ki hocam bursluluk kampı ne zaman olacak? Bursluluk kampı hazırlanmaya başlandı arkadaşlar. Bildirimlerinizi açın. Hem Instagram'da hem YouTube'da takip edin. Merak etmeyin, zaten videolar da paylaşacağız bununla alakalı ve duyuracağız. Çok az bir süre kaldı. Hocam bir şey sorabilir miyim demiş Eymen, sorsaymış şu an cevaplıyorduk. Ahmet Sanlı, Elçin Şen sorulara bakıyorum. Böyle güzel bir soru yakalarsam hemen yönelteceğim. Bursluluk sınavını nasıl kazanabilirim demiş. Bursluluğa dair bir çalışma şeyi var mı? Diğer yani normal çalıştığımızdan farklı bir şey yapmalı mıyız?
Değil, farklı değil. Hayır değil. Zaten biz bununla alakalı hani tüm onlara resmen paket program gibi veriyoruz.
Evet, doğru.
Bunu yapsanız ekstra hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Zaten bir deneme sınavına da aslında bir şey yapmıyorsunuz siz de biliyorsunuz ki arkadaşlar. O yüzden rahat olabilirsiniz.
Hocam günde hangi dersten kaç soru çözmeliyiz? Cevaplarsanız sevinirim. Duru Study çok tatlı yazmışsın. Teşekkür ediyorum. Böyle cevaplarsanız sevinirim falan diye. Şimdi böyle yaz dedim ya hocam. Herkes öyle yazacağım. Hocam cevaplarsanız sevinirim. Cevaplarsanız sevinirim hocam hadi.
Evet arkadaşlar, kazandıran 6. sınıf günlük soru adetli çalışma programı önerisi geliyor.
Reels'a başlıyor hocam.
Hazırlanın. Bak efekt bile yapıyorum bak. Arkadaşlar Türkçeden her gün çalışıyorsunuz. Tamam mı? Haftanın bir veya iki günü kendinize tatil verebilirsiniz. Türkçeden her gün 10 ila 15 soru arası çözüyorsunuz. Bu genelde paragraf olacak ama dil bilgisini ihmal etmeyelim. 2. Matematiğe çalışıyorsunuz. Matematiğe günde, özür diliyorum, haftada en az 4 kere çalışıyorsunuz. 4 veya 5 kere. Tamam mı? Orada da yine 10-15 soru çözseniz sizin için yeterli. Fene ortalama 4 kere falan çalışıyorsunuz haftada. 3 kere veya 4 kere. Orada da arkadaşlar mutlaka bir 15-20 soru aralığında çözmeye gayret edin. Bunun haricinde din, sosyal ve İngilizce gibi derslere özellikle büyük bir probleminiz yoksa haftada 2 kere veya maksimum 3 kere çalışmanız yeterli. Tekrar ifade ediyorum.
Mutlaka ama mutlaka bir gün veya iki gün kendinize tatil verin. Çok şey söylemiş gibi duruyorum. Ancak bunları günlere dağıttığınız zaman bunların çok miktar olmadığını göreceksiniz. Böyle 2
Buyurun hocam.
Ben bir şey söylemek istiyorum.
ders 3 ders gibi.
Hocam biraz susun lütfen. <laughs> Şaka yapıyorum, buyurun.
<laughs> Hocam estağfurullah. Kendimle alakalı bir şey söyleyeceğim. Ben ya 5 ya 6 hatırlayamıyorum. Oturup 2 gün tüm dil bilgisi konularını bitirmiştim ama 8.
Çok iyi.
sınıf da dahil buna yani.
Oo.
Ama çünkü hani şöyle düşünün, matematik gibi bir temelin olması gerekmiyor ya, aslında bir kitaptan okuduğunda, bir video izlediğinde hani yapabilirsin. Ve sonra rahat ettim ya, ben 8. sınıfa kadar dil bilgisi konuları biliyordum zaten.
Aa, çok güzelmiş.
Ve unutmadınız öyle mi?
Yani gördük, tabii ki unuttum ama gördükçe hatırladım 8'de. Aa, fiilimsi zaten çalışmıştım. Biraz biliyorum gibi bir yerden.
Hazal Aksaç, hocam bizde kitap okuma sınavı var. Kaç sayfa okumalıyım bunu?
Ay evet, bunu yapıyor. Benim öğrencilerime de yapıyorlar.
Değil mi? Böyle bazı okullarda böyle sınavlar var hocam. Siz biliyorsanız madem söyleyin, buyurun.
Ya özet, yani benim öğrencilerim de, özel ders öğrencilerim de ya özet yazdırıyorlar ya da onunla alakalı test yapıyorlar eğer dediği oysa. Kaç sayfa mı okumalıyım demiş.
Evet.
O, yani benim dediğimde kitabı bitiriyor zaten öğrencilerimiz ama senin böyle bir zaten ödevin varsa mesela haftada bir, sen bak kaç sayfaysa onu 7'ye böl, her gün eşit eşit oku, bir haftada bitsin.
Doğru, mantıklı. Günde kaç tane paragraf çözmeliyiz demiş Berat Çetin.
Az önce söyledim.
Bu sınıfta değildi hocam, yanlış hatırlıyorsunuz.
Yok, yaklaşık 30 saniye önce söyledim.
Az önce söyledi.
Ha, özür dilerim. Kaçırmışım.
<laughs> Tekrar söylüyorum.
Onu kaçırmışım hocam. Buyurun.
10-15 arası yeterli.
10-15 arası yeter. Hocam günde kaç saat ders çalışalım? Böyle kısa kısa cevaplar almak istiyorum şimdi sizden.
2,5.
2,5 saat yeterli dedi.
<laughs> Bilerek yaptım.
Sizi birazcık şey yaptı, arada bıraktı hocam.
O arada kalacak ne var arkadaşlar?
Hayır.
Direkt karşıyız buna. Ne yapıyorsunuz? 2,5 saat olur mu ya?
Kaç saat? 2 saat 15 dakika.
1 saat, 1,5 saat maksimum yeter.
Abartmayın hocam ha.
6. sınıf ya bunlar.
Tamam peki siz bilin.
Ya hocam çalışsın, ben derece öğrencileri oynatıyorum hızlı çıtalarım ya.
Derece öğrencileri varsa ona ben de katılıyorum ama yani şimdi arkadaşlar yani tamam yani.
Çalışsınlar hocam, işlerini öğrenci bunlar.
Yani şimdi yine burada kavga çıkmasın arkadaşlar.
<laughs>
Sevda kitap önerisi lütfen demiş. Sevda, tabii ki bizler yapabiliriz. Hocam ara sıra yapıyor ama ben bu sefer canlı chatten kitap önerisi istiyorum. En çok beğendiğiniz, okurken size en çok bir şeyler katan, hikaye, roman hangisi olursa fark etmez. Kitabı yorumlara yazmanızı rica ediyorum. Burada bakalım hangi kitapları okumuşsunuz, takip edeceğiz. Onun dışında hocam teşekkürler diyen var Yahya, biz teşekkür ederiz. Günde 100 sayfa kitap okumak yeterli mi demiş Derin. Derin 300 olur, 400 olur, 400 olur.
Bence biraz daha arttırmalı yani 100 çok 300-400 iyi gibi.
Tabii ki yeterli.
Şaka bu arada, ironi.
Evet,
Bunu
Bilginiz olsun.
ironiydi.
açıklamak durumundayız bir de biliyorsunuz yani şaka olduğunu.
Evet.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz arkadaşlar?
Elif, hocam merhaba. Birçok kez çalışma programı hazırladım ama uyamıyorum. Bir çözümü var mıdır? Var mı cevaplamak isteyen?
Arkadaşlar Motivasyonla bu işi yaptığınızı biliyorum ama motivasyonlar başlamanızı, alışkanlıklar devam etmenizi sağlar.
Oo, bunlar nasıl cümleler yahu?
Hocam çalışıyor musunuz gelmeden önce? Ben merak ediyorum gerçekten.
Gerçekten çalışıyor musunuz hocam?
Yani şöyle, ben normal rutinimde de böyle şeyleri tabii ki arkadaşlar yani <laughs>
Ya günlük hayatta da böyle şairane konuşan biriyim diyorsunuz.
tabii genel olarak böyle bir özelliğimiz var biliyorsunuz.
Anladım.
Gerçekten güzelmiş. Onun dışında hocam haftalık tekrar programını nasıl yapmalıyım demiş Canari 10.
O gün hangi dersi işlediysen geldiğinde ona bakmalısın, onu tekrar etmelisin. Bir de cuma ya da hafta sonu o hafta işlediğiniz konuları bakmalısın. Ben bir de her ayın son günü pazara denk gelen bir günde de o ayı tekrar ediyorum genelde öğrencilerimle bu şekilde.
Güzel. Hocam teşekkürler, pardon. Hocam 2025 bursluluk sınavı ne zaman demiş. Tam tarihini hatırlayabiliyor musunuz şu an?
Ben hatırlamıyorum.
Ben de hatırlayamadım şu an tam tarihini. Onun dışında Yeryüzünün Kalbi kitabı okuyan arkadaşımız Doğa. Onun dışında bakıyorum kitap yazanlar var mı? Gökçen okuyun öneririm demiş. Bilmediğim bir kitap açıkçası. Bu arada evet hocam gönderdi şu anda. 27 Nisan olarak görünüyor. Bursluluk sınavı, bunu da hatırlatmış olalım. 27 Nisan olarak görünüyor. Hocam kaçta yatıp kaçta kalkmamız sağlıklıdır? Murat sormuş. Kime göre neye göre tabii ama.
Hafta sonu düşünelim çünkü hafta içi öğrencilerimizin değişiyor okul saatleri.
Onun yerine kaç saat uyusalar iyi olur diye bir şey yapsak belki.
Bence 8 saat kesin uyumalılar.
Bana bazen fazla geliyor mesela. Size nasıl geliyor?
Çağla hocama katılıyorum. 8 saat idealdir yani.
İdeal değil mi? Ben 7 saat uyuyorum mesela. Fena, bana yetiyor 7 saat ama tabii herkese de yetmeyebilir 7-7,5 saat.
Ben 9 saat falan uyuyorum.
Öğle vakti okula giden arkadaşlar bunu biraz abartabiliyor.
Hı hı.
Ben zaten 8 saat uyuyacağım. O yüzden 3'te yatayım, 8 üstüne koyayım, 11'de uyanayım gibi düşünüyor olabilirler.
Evet.
Bu da bizim istemediğimiz bir şey tabii ki.
İşte bu ben.
Portakal çiçekleri çok iyi demiş Mustafa. Vaka demiş, ağlama oyna. Robin İnan Harry Potter demiş.
Şiir kitabı da okuyabilirsiniz. Ben çok severdim.
Olabilir.
Ben çok güzel bir kitap önerebilir miyim?
Ben sevmem.
Kendi kitabı hocam önerir.
Tabii ki.
Kendi kitabım çıkmadı, bir ay sonra çıkacak. Linç Çıkmazı diye güzel bir kitap var arkadaşlar.
Oo.
Linç çıkmazı.
Tavsiye ediyorum. Linç Çıkmazı çok güzel.
Oo. Neyi anlatıyor hocam?
Ben de şu an... Buyurun.
Okulda arkadaşları tarafından bir yanlış anlaşılma durumundan dolayı linç edilen
Ha.
Wow.
bir genç bir kızımızın öyküsü. Güzel, hoş bir eser.
Pınar Öztaş simyacı demiş. Simyacı biraz ağır olabilir bence 6.
Ağır olabilir bence de.
sınıf için. October, October demiş Leyla. Çikolatacı karantina demiş. Karantina severler. Beyza Alkoç'undu sanırım.
Ben de şu an Vedat Milor'un Hesap Lütfen'ini okuyorum.
Ne anlatıyor hocam?
Daha hayata dair hani böyle.
Nasıl hesap istenir?
<laughs> Evet.
Yani Vedat Milor bildiğiniz gibi bir gurme arkadaşlar. Yemeklerle alakalı şeyler çekiyor.
Ama hani İlber Ortaylı kitapları gibi biraz da hayat nasıl yaşanır, yaşanmalı.
Evet, ben bir soru okuyayım o zaman. Sınav stresi yüzünden sınavlarda düşük alıyorum diyen bir arkadaşımız var. Sınav stresi nasıl azaltılır?
Arkadaşlar, stres yaşamak iyidir. Unutmayın. Cevher baskı altında mücevhere dönüşür.
Ya gerçekten var,
Gerçekten ben çalıştığını düşünüyorum.
Ya kalkacağım gideceğim şimdi.
lügatında var.
Nasıl sözler bunlar?
İnanılmaz.
Bir alkışlayın şöyle bir yani.
Ama bir alkış ya, bir alkış.
Şöyle alkışlayın ya.
Ya her konuyla ilgili bir insanın aforizması olmaz ya.
Doymuyor. Evet. Ve kelime oyunu yani.
Evet.
Şey değil yani mücevher, cevher,
Ya bir dakika abi yani. Buradayız ya.
Hocam siz biraz daha açıklayın.
cinaslar. Ben de çok böyle ya.
Siz biraz daha açıklayın. Stres nasıl yenilir? Siz stresi nasıl yenerdiniz?
Evet. Bak ben bunun şeyin teorik kısmındayım hocam.
Buyurun.
Hocam bana sürekli Turabi yazıyor özelden.
Beni biliyorsunuz.
Katıldığı yarışmalarda nasıl bir şeyler söyleyebilirim falan.
Ha. Yani stres zaten biliyorsunuz ki bizim salgılanan bir hormonumuz sonrası ortaya çıkıyor. Ve bu belli anlarda salgılanıyor ve sonra beyin diyor ki sen bunu en son, örnek veriyorum, geçen sene şu sınavda da yaşamıştın. Ha bak orada streslenmiştin, tekrar seni bir streslendireyim. Çünkü bu senin için çok tanıdık bir duygu diyor beyin. İşte biz bu noktada beyni kandırmamız gerekiyor. Hayır, benim için tanıdık bir duygu değil. Evet, hocamın da dediği gibi yeterli bir stres gerçekten önemli. Çünkü size dikkat sağlıyor stres hormonu. Ama bir tık fazlasına mesela 50 diyelim bu oran, 60 oldu mu o zaman da tam tersi dikkatinizi alıyor. Çünkü eliniz ayağınız ay ne yapacağım şimdi bilmem ne, o zaman da olmuyor. Bunu önlemek için beynimizle konuşacağız, kendimizle konuşacağız. Bu sefer stres yapmayacağım, her şey kontrolüm altında çalıştım, biliyorum. Telkin.
Güzel. Güzel cevaplardı. Oğuz Atay tutunamayanlar. Arkadaşlar siz 6. sınıfsınız. Bunlar nasıl kitaplar yahu? Biz okumuyoruz bu kitapları.
Bence kütüphanede şöyle bir kitap var. Hangisi? Ben şunu söyleyeyim. En iyisi
Bakayım ya.
Aynen.
olabilir yani.
Bunu babam okumuştu ya. Bu güzel kitaptır diye.
Hayvan çiftliği.
Bakıyorum Sevda Sakarya aramızda. Hocam Ramazan'da nasıl çalışacağız demiş Muhammed. Bir ay kaldı Ramazan'a. Arkadaşlarımızın merak ettiği durumlardan bir tanesi. Ramazan'da özel bir çalışma gerekir mi?
Yani bence 6. sınıflar için iftar sonrası vakitler güzel değerlendirilirse problem olmaz.
Evet.
Çok fazla çalışmamıza gerek yok. Yazılılarımız geldiğinde tabii ki bunu yapacağız. Ama sevgili arkadaşlar sizlerden ricam lütfen bizi takip edin. Buradaki önerileri de ona göre veriyor olacağız zaten.
Evet, Ramazan öncesinde de merak etmeyin, rehberlik videolarımız olacak. Tabii ki biliyorum acacına çalışılmaz. O yüzden iftarla sahur arasındaki çalışmalar da çok değerli.
Evet.
Evet, yavaş yavaş sonuna doğru geliyoruz yayınımızın. Son bir soru daha alacağım. Son bir soru. Hocam ne kadar mola vermeliyiz? Hikmet, Miraç, Güler. Ders çalışırken.
Kısa molaları bence 10 dakikadan fazla Susmamalısınız arkadaşlar. Bir de uzun molamız var biliyorsunuz. Orada ben bir saate kadar hani sıkıntı yok, yemek diyebilirsiniz hatta o molalarda.
Öğle arası gibi.
Öneriyorum, evet.
Güzel. Son soru dedim ama bir iki soru daha böyle alayım. Günde 100 soru çözüyorum. İyi mi?
İyi.
İyi. Beyaz Kanatlı Vampir okuyan varmış. Cumhuriyet'in ilk sabahı çok güzel kitap demiş. Hocam Zoru Bankası zor mu?
<laughs> Hayır, adı öyle. Zor değil.
Olur mu hocam?
<laughs> Hayır, çok zor değil.
Çok zor değil ama bizim kitaplarımızın, diğer kitaplarımızın arasında daha zor bir kaynak diyebiliriz hocam.
Birimize göre, o yüzden zaten adı öyle. Çözdükçe alışıyorlar ama.
Evet, aynen öyle. O da birazcık öğrencinin de seviyesine bağlı. Şimdi çok iyi bir öğrenci Zoru Bankası için ortalamanın biraz üstü diyebilir, ortalama diyebilir. Daha orta seviye ya da başlangıç seviyesi bir öğrenci Zoru Bankası'nı zor bulabilir.
Evet. Ve kendi içinde de zorlaşıyor.
Evet, kendi içinde de zorlaşıyor. Evet arkadaşlar, yorumlarınız için, katılımınız için çok teşekkür ediyorum. Lütfen videoya like atmayı unutmayın. Sonrasında yorum da yazabilirsiniz. Sadece canlı chatte kalmasın. Videonun altına da yorumlar yazın. Kendinize bir sonraki videoya kadar da iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Şampiyonların tercihi Tonguç Dershane sundu.